Merhaba arkadaşlar. Kurtlar Vadisi Kaos tarihi belli oldu. K V K hayranlarının uzun süredir beklediği haber geldi. Yayınladığı gün hayatı durduğu sokakların boşaldı ve reyting rekorları kıran dizi. Dizi hakkında flash bir gelişme yaşadı. Sevilen dizi Show T V'de Kurtlar Vadisi Kaos ismiyle devam edecektir. Show T V'de ekranlara getirilecek K V K dizinin iki bin yirmi bir yılında Şubat ayının izleyicileriyle buluşacak. Başrolde Necati Şaşmaz'ın olduğu bir dönemde damgasını vuran Kurtlar Vadisi'nden hayranlarına sevindirecek haber geldi. Tekrar bölümlerini bile büyük ilgi gören Kurtlar Vadisi dizisi ekranlara geri dönüyor. Efsane dizi Kurtlar Vadisi Kaos adlı ile izleyicileri, izleyicileriyle buluşacak. Bu tür videoların devamı için lütfen kanala abone olunuz.